Bakalım.
Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Merve Bölen bizlerle birlikte.
Merve gel, piyasaları kapat, haftayı kapat.
Aynen.
Ve gelecek hafta için de bize lütfen umut ver.
İnşallah.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, e, haftayı kapatıyoruz. Haftayı önemli bir gündemle kapatıyoruz. E, Borsa İstanbul, bugün daha doğrusu önemli gündemle kapatıyoruz derken bugün enflasyon verisini alacağız. Öncesinde dünkü gelişmelere baktığımızda Borsa İstanbul tarafında, e, önceki gün bankacılık hisseleri öncülüğünde yaklaşık yüzde ikilik bir yükseliş görmüştük endeks tarafında. Ancak bu eğilimin dün devamının gelemediğini, devamını getiremediğini takip ettik endekste. Ve yine dün banka bankaların ortalama yaklaşık yüzde üç nokta iki oranında bir değer kaybetmesiyle endeks üzerinde belirgin bir baskı oluşturduğunu takip ettik ve endeks günü yaklaşık yüzde bir nokta yirmi üçlük düşüşle on bir bin seksen iki puandan tamamladı. Burada endekse teknik açıdan baktığımızda on bin dokuz yüz elli on bir bin bandı e, kritik destek bölgesi olarak öne çıkmaya devam ediyor. Özellikle son günlerde bu seviyenin üzerinde bir e, tutunma sağladığını takip ettik endeksin. Önceki günde yine on bir bin iki yüz elli seviyesinin direnç olarak çalıştığını görmüştük. Dün de belirttiğim üzere bu on bir bin iki yüz elli ve hatta on bir bin üç yüzlerin üzerine atılması kısa vadeli görünümün pozitifleşmesi açısından ve endeksin güç kazanması açısından önemli bir bölgeydi. Dün e, bu seviyelerin aşılamadığını gördük. İşte bu seviyenin geçilmesi halinde ilk etapta önümüzde T L bazlı eski zirve olan on bir bin altı yüz e, puanı var. Buraya doğru bir hareket e, görebiliriz ama ilk etapta on bir bin iki yüz elli on bir bin üç yüz üzerinde e, işlem hacminin güçlü olduğu fiyatlamalar görmek gerekiyor. Orta vadeli bir ivmeyi kazanabilmek açısından da, o pozitifliğin devamı açısından da özellikle on bir bin altı yüz beş seviyesinin aşılması e, ilk etapta orta vadeli olarak da önem kazanıyor. Diğer taraftan baktığımızda endekse on bin dokuz yüz seviyesinin altında kalıcı hareketler oluşması durumunda da ilk etapta biz on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz aralığında satışların konsolide olacağı beklentisindeyiz. Bu bölge ilk destek bölgesi olarak çalışacak. Bu nedenle yatırımcıların on bin dokuz yüz on bir bin bandını aşağı yönlü kritik destek aralığını kırdığı takdirde bu noktalarda bir miktar daha temkinli olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, haftanın en kritik gündemi olan bugün saat onda açıklanacak olan Eylül ayı enflasyon verisini göreceğiz. Ağustos ayında yaklaşık yüzde bir nokta yetmiş beşlik bir beklenti vardı piyasa üzerinde. Bunun üzerinde bir artış gördük. yüzde iki nokta sıfır dörtlük bir artış göstermişti enflasyon. Ancak yıllık enflasyonun yüzde otuz üç nokta elli ikilerden yüzde otuz iki nokta doksan beşe gerileyerek on beş aydır devam eden düşüş trendini sürdürdüğünü takip etmiştik yıllık enflasyonda.
Eylül ayı için ise ortalama beklenti iki buçuk iki altmış aralığında bir artış beklentisi var piyasada. Burada geçen yılın benzer ayında ise, yani Eylül ayında enflasyonun yüzde iki nokta doksan yedi arttığını takip etmiştik. Dolayısıyla bu yıl yine bu yüzde iki buçuk iki nokta altı aralığındaki beklentilere paralel bir sonuç açıklanması halinde yine enflasyonun yıllık bazda gerilemesini bekle, bekleniyor piyasa tarafında. Bugünkü alacağımız enflasyon verisi öncesinde de öncü olarak takip ettiğimiz göstergelerden olan İTO enflasyonunun da yüzde üç nokta on dokuzluk bir artış gösterdiğini kaydettik. Dolayısıyla bugünkü enflasyon piyasa fiyatlamaları açısından ve önümüzdeki e, Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci açısından, indirimin boyutu açısından kritik önem taşıyor. Burada e, beklenti paralelinde bir enflasyon gelmesi dahilinde, piyasa beklentileri dahilinde gelmesi, e, beklenti dahilinde gelmesi durumunda piyasada ilk etapta e, bence nötr bir tepki görürüz. Çok fazla piyasa biraz daha aslında e, negatifliği fiyatlamış gibi duruyor. Ancak burada yüzde iki nokta dokuzlara doğru, iki nokta sekiz iki nokta dokuzlara doğru bir e, enflasyon gelmesi durumunda, artış oranı gelmesi durumunda piyasada satışlar bir miktar daha e, satış yönlü hareket görme ihtimalimiz var. Olası bir e, pozitif yönde bir sürpriz durumunda ise piyasa bunu on bir bin üç yüz bandın üzerine e, çıkarak önümüzdeki dönemdeki faiz indirim sürecini fiyatlamaya başlayabilir. E, yurt dışı tarafa baktığımızda ise Amerikan hükümetinin kapanması riskinin aslında piyasalar tarafında çok da e, fiyatlanmadığını görüyoruz. Burada tabii ki tarihsel olarak bu kapanmaların büyüme ve piyasa performansına etkisi bir miktar sınırlı. Dolayısıyla yatırımcıların odağı bir miktar daha Fed'in faiz patikasında ve şirket karlılıklarında, aynı zamanda da küresel gelişmelere çevrilmiş durumda. Burada Amerika'da kamu kurumlarının kapanması da yine beklendiği üzere makro veri akışını da etkilemeye başladı. Dün Amerika'dan haftalık işsizlik maaşı başvurularını bekliyorduk. Bunun açıklanmadığını gördük. Burada normal takvime göre de bugün tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Ancak bu verinin de ertelenmesi ya da hiç e, bugün gelmemesi ihtimali hala masada duruyor. Burada Amerika tarafına baktığımızda beş gündür süren rekor seviyeleri görmeye devam ediyoruz. Burada özellikle yapay zeka tema, temalı teknoloji hisseleri önderliğinde endeksler rekor seviyeleri e, test etmeye devam ediyor. Burada tabii Fed'in aynı zamanda faiz indirim fiyatlamaları da e, endeksi destek, endeksleri des, e, destekleyen en önemli unsur. Güne bak, güne e, başlangıçta bakarken de şu an Asya piyasalarında pozitif bir başlangıç görüyoruz. Özellikle haftanın e, son işlem gününde M S C I Asya Pasifik Endeksi haftalık bazda yüzde ikiden fazla yükselmiş durumda. Amerikan vadelilerine de baktığımızda pozitif fiyatlamaların bir miktar daha endekste devam ettiğini takip ediyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.
İyi yayınlar.